İkisi de. Geç sağdan soldan geç. Hem fotoğraf hem video.
Teşekkür ederiz. En güzel beni çek.
Siz her zaman güzelsiniz Nurcan Hanım.
Ederiz.
Arkamda bir şey olursa söyle.
Arkanda uçurum var kanka.
Viraj mı gelmiş?
Demek ki keller yağmuru daha çok hissediyor.
Çektim. Çektim. Yürüyüşe gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Siz nereye gidiyorsunuz? Yürüyüşe mi gidiyorsunuz? <laughs> Aa, Birol Bey'im de buradaymış.
Korkma kanka, ben bakıyorum.
Ne?
İzzet bizi Bursa'ya götür. İzzet bizi Bursa'ya götür.
Kim onlar ya? Tanıyamadım ben. Esra Hocam. Bir fotoğraf alayım. Hepsi var. Hem fotoğraf hem dedikodu. Oluyor mu? Süper. Vay, şöyle manzaraya karşı çekeyim seni. Çektim. Arkada kimler kalmış?
Evet. Bir şey sormadım.
Sormuyorum. Siz anlatın.
Ne anlatalım? Biz şu anda Kırım'dayız.
Manzaranın güzelliğini bahsedin misal. Şurada. Bak şurada bulutlar, ağaç çıkmış.
Kırım'ı konuşuyorduk
Biz şu an Kırım'ı konuşuyoruz. Benim anne soyum Kırım'dan.
Oo.
Evet.
Süper.
Bir de düşersin, dikkat et.
Tamam, ben düşmeyeyim.
Biz hep düşeriz zaten. Sen kendine de dikkat et.
Ya şu kılık olarak
Günaydın.
yine bir şeyler anlatıyorum ama ne?
Biz yine daldık abi, gidiyoruz.
Hep daldık zaten.
Şey değil, laçkalık olarak değil anlatmak istiyorum ama hani işte senin
Ve grupta ben de varım. Her zaman geziyoruz, her zaman güzel yerlerdeyiz.
Grubumuzun en güzel yıldızı.
Big Tay'la dağlardayız.
Bravo.
Bizi takip edin.
İzzet Başkan.
Kapatabilirsin.
Kapatabilirsin.
Şimdi kapatabilirsin dedi ya. Bir saat boyunca ben böyle devam ederim kayda.
Kapatman lazım ama geri dönecek. Şuraya bakar mısın? Şuraya bak.
Manzaramız güzel ya.
Ağaçların oradan manzaraya bak.
Bak bulutlar çıkmış.
Evet. Evet. Ay.
Red Bull kanatlandırır.
Allah.
Kapat hadi be.
Yedim bütün hepsini. Bak burayı da çekebilirsin.